Çok uygun fiyata o kadar çok şey buldum ki bir iki parça tişört alayım derken kocaman bir poşetle sona erdi. Ve şimdi siz de benim gibi çok açsanız ya da tuvalet ihtiyacınız varsa ya da kahve içmek isterseniz buradan nerelere gidebilirsiniz onu göstereyim. Unutmuşum, aç değilim, çok yorgunum derseniz işte buradaki banklarda, yani beton bankta dinlenebilirsiniz. Hem de güzelim çiçekleri izlersiniz biraz. Eğer ay nereye gideceğim diye bir fikrim yok falan diye üzülüyorsanız hemen şu 11 yazan yere gelin. Burası Europa Center, Avrupa merkezi yani. Ay, otobüs geldi. Hemen içeride ilk karşımıza çıkan bu suların içinde, şelalelerin içinde bir kafeterya. Burada özellikle dondurma yemenizi tavsiye ederim. Hele ki Hindistan cevizi dondurması gerçekten çok güzel. Senelerdir buraya geliyor olmama rağmen hiçbir zaman ismine bakmamışım. Adı da Tiffany's'miş. Gerçekten çok hoş değil mi? Oranın çok yakında böyle harika bir Çin lokantası var. Ve gerçekten uygun fiyat değil. Yani eğer bir terfi aldıysanız ya da paraya para demiyorsanız buraya gelip yemekler yiyebilirsiniz. Bir çorba 5 Euro'dan başlıyor. Çok lezzetli bir yer ama. Bunun garantisini verebilirim. Onun dışında mesela bir date akşamına gelip felekten bir gece çalabilirsiniz. İki kişilik menüler yaklaşık 70 euro civarında. Bana ne trans yağlardan diyenlerdenseniz ve bütçenizi umursuyorsanız tabii ki de McDonald's her zaman bir opsiyon. Hemen Çin lokantasının da karşısında. Ben Almanya'dayım, ne Çin yemeği derseniz de işte size Kartoffelkiste, yani patates sepeti. Burada gayet güzel Alman yemekleri yiyebilir, biranızı yudumlayabilirsiniz. Burada Berlin'e ait olan en güzel yemeklerin listesini yapmışlar. Ben olsam ilkini yerim. Yani ev yapımı patates çorbası. Sonrasında Königsberger Klopse, gepökeltes Berliner Eisbein demiş. Bilmiyorum, bunları hiç yiyecek gibi hissetmedim. Tam patates çorbası iyi olurdu ama birazcık daha opsiyonlarımı değerlendireceğim şu anda. Bira içsem yeter ve ille de roman olsun derseniz işte size Irish Pub. Evet, sonunda Çin lokantasında karar kıldım. O kadar para pahalı burası, giydiriyorlar dememe rağmen. Ama çok güzel bir ambiyansı var değil mi? Tavuk söyledim. Yanında tabii ki de pilav da geldi. Yemek yendi, hesap ödendi. Peki şimdi sırada ne var?
Derseniz ki o zaman ben biraz güzelliğime önem vereceğim. İşte şurada güzellik salonu var. Tırnaklarınızı yaptırabilirsiniz mesela. Ay yok, hiç çekemem valla. O kadar şiştim ki yemekten derseniz. İşte şurada Superfit, Superfit diye okuyoruz Türkçe ya. Almancası Superfit, yani çok fitmiş. Giriş 3. katta. Eğer Superfit'e yazılmayı düşünmezseniz, ki yazılmanıza da gerek yok, günübirlik de girebiliyorsunuz. McFit ya da FitX gibi Superfit'te olduğu gibi zincir olan spor salonlarına yazılabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Lego Festivali'nde görüşmek üzere.